Herkese merhaba. Ee, ismim Fahrettin Çanlı. Link Plus'ta teknik satış danışmanı olarak çalışıyorum. Ee, önceki videoda Insight'ın ne olduğundan e, ve neler yapabileceğinden bahsetmiştik. Ee, bu videoda ise Red Hat Insight kullanmak için gerekli olan adımlara bakacağız. Ee, nasıl kuruluyor, nasıl aktif ediliyor, ee, onu göreceğiz. Ee, benim burada bir sunucum var. Şu makine. Ee, özellikle daha önce R H N'e veya e, Red Hat Satellite'e register olmamış bir sunucu bulmaya çalıştım ki o adımları da görebilelim. Daha önce bahsettiğimiz gibi Insight e, artık subscription'la beraber ücretsiz geliyor. Red Hat sekizler için bir şey yapmaya gerek yok. E, zaten içinde kurulu vaziyette. Red Hat yedi ve öncesi içinse bir tane paket kurmamız gerekiyor Insight'ı aktif edebilmek için makinelerin için. Sonrasında da Insight'ı Cloud Red Hat nokta com'a veya işte Satellite'a e, register etmiş oluyoruz. Makineyi nereye kaydetmişsek oraya otomatik olarak register oluyor. E bunları değiştirebiliyoruz tabii, bu authentication metotlarını vesaireler e, istersek değiştirilebiliyor. E, üç basit adımda bunları gerçekleştirebiliyoruz. E, birincisi makineyi e, Satellite'a veya Red Hat nokta com'a register etmek. İkincisi Insight Client'ı kurmak. Üçüncüsü de e, Client'ı register etmek. Benim burada Red Hat yedi altı bir sunucum var. Gördüğümüz gibi herhangi bir yere e, register durumda değil. Şimdi bunu önce register edelim. Ben Satellite'tan daha önce kopyalamıştım. Hmm, ne oldu? Bu buraya erişemedik. Muhtemelen isim çözme ile ilgili bir sorunu var bunun. Bu makinenin üzerinde ya isminden de anlaşılacağı gibi bir reverse proxy çalışıyor. Bunu register etmemiş olabiliriz. Öyle yapsam. Evet, şimdi oldu. Tamam. Şimdi C A Consumer paketini indirdim. Kuruyorum. Okey, şimdi şu Activation Key'i kullanarak e, makineyi Satellite'a register edeceğim. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var sanıyorum.
Sanıyorum şimdi olacak. Bu makinenin isim çözme ile ilgili bir sorunu vardı. Tamam, şu anda register olmuş olması lazım. Evet, current güzel. Şimdi yapacağım işlem e, Insight Client'ı kurmak. Onun için de yum install Insight e, Client diyorum. Evet, Insight paketi kuruldu. Şimdi yapmam gereken tek şey register etmek. Onu da şu şekilde yapıyorum. Ben e, makineyi register ettiğim için bana hiçbir şey sormayacak zaten. E, Satellite üzerinden otomatik olarak register edecek. Evet, başarılı şekilde register oldu ve bilgilerini gönderdi cloud nokta red hat nokta com'a. Şimdi e, bunun e, bir takım birkaç tane ayarı var daha doğrusu. Ona şuradan bakabilirim. E, Etc Insight Client. Burada dediğim gibi eğer değiştirmemiz gerekiyorsa authentication metodunu değiştirebiliriz. Proxy kullanmamız gerekiyorsa makineyi register ederken e, onları ayarlayabiliriz. Artık ben sunucuyu Satellite üzerinde veya e, cloud nokta red hat nokta com üzerinde görebilir durumdayım. Şimdi önce gidip Satellite üzerinden bakalım.
Şimdi Insight'a Satellite üzerinden de erişebiliyorum. E, cloud nokta redhat nokta com üzerinden de erişebiliyorum. Ben envantere tıkladığımda e, burada sistemimiz gözüküyor. Hatta bir tane de action varmış. E, Satellite'tan e, action'ları almanın bir avantajı var. O da şu. Ansible Playbook'u oluşturduktan sonra e, buradan gelip e, direkt Playbook'u çalıştır diyebiliyorsunuz. Run diyebiliyorsunuz. O gidip ilgili e, playbook'ları, playbook'ları ilgili sunucular üzerinde çalıştırıyor. Veya gelip buradan eğer satellite'ınız yoksa, şimdi biz satellite e, yokmuş senaryosunu canlandıralım. cloud nokta redhat nokta com'a girip e, yine önceki videoda bahsettiğimiz gibi access nokta redhat nokta com'a girerken kullandığımız bilgileri kullanarak e, cloud nokta redhat nokta com'a login olup sunucularımızı yöneteceğiz. Mesela gidelim şu makinede tavsiye edilen şeyler nelermiş onlara bakalım, uygulayalım. Systems'a tıklıyorum. E, sunucumu burada gördüm. Uygulanabilir bir tane advisory varmış. Tıklayalım. İşte burada e, mesela important bir uygulanabilecek bir problem var. Burada detaylıca anlatmış ne olduğunu ve nelere sebep olabileceğini. E, istersek şurada Ansible tabının altında görüyorum ki burada bir tik var. Bu Ansible Playbook'uyla bu sorun giderilebilir demek. Biz tabi e, bir tane sunucu için bakıyoruz ama yani yüz tane sunucumuz olsaydı bir şey değişmeyecekti. Yine Ansible Playbook'unu çalıştır deyip yüz sunucuda birden aynı anda bu problemi çözebilecektik. Şimdi tıklayalım. Remediate diyelim. Herhangi bir isim veriyorum buna. Network Hang Fix dedim ben mesela. Yeni bir playbook oluşturabileceğim gibi var olan bir playbook'a da ekleyebilirdim bunu. Next diyorum. E, reboot gerektiren bir işlem olduğu için bu playbook'un sonunda otomatik olarak reboot edecek. İstersen bunu kapatabilirim. Create diyorum. Benim için playbook'u oluşturdu. Playbook da burada.
Playbook'um bu. Auto Reboot Disabled. İstersen buradan açıp kapatabiliyorum bu playbook için. Şimdi playbook'u indirelim. Bir tane e, içinde Ansible yüklü bir makinem var benim. Oradan çalıştırıp bu makinedeki sorunu halletmeye çalışalım. Dediğim gibi yani bir makine için yapıyoruz biz şu anda test için ama bin makine olsaydı da bir şey değişmeyecekti. Aynı anda binin de birden bu problemi gidermiş olacaktık. Şimdi şurada değil, şu makinede var. Tamam, bu makineden yapabiliriz. Şöyle yapalım. Playbook'u makineye atıyorum. Buraya geldi. Şimdi tabii şu makineye ulaşmaya çalışacak. Bunun için düzgün bir envanter yapmak lazım. Tamam. Şöyle yapayım ben. Bu makine bu şekilde bunu bulamaz zaten. Bir tane envanter oluşturalım. İçine de şu makinenin I P adresini yazalım. Tamam. Şimdi Ansible Playbook diyeceğim. Ee, şunu çalıştır. Envanterim bu olsun. Ee, şifre sorsun bana. Eksi K diyeyim. Tamam. Şimdi bu şu trafik makinesinin e, password'ünü giriyorum. Olmadı. Ne diyor? Peki. Şöyle yapalım.
Şimdi benim o makineye artık e, şifresiz gidebiliyor olmam lazım. Gittim. Yok, buraya gelmişiz. Tamam, şimdi tekrar deneyeyim. Böyle olmayacak tabi. Şunun sonuna eksi k demeyeceğim. Bu isimle görmeyi bekledi onu. Neden? Ha, şurada değiştirmemişiz. Bunu tabi e, bu <laughs> bu isimle yapsaydım daha kolay olacaktı. Neyse, böyle başladık bir kere artık. E, D N S ile uğraşmaya üşendim. Bu benim başıma daha çok dert açtı. Tamam. Bu kez olacak. Tamam, şimdi kernel update ediyor. Evet, kernel'ı update etti. Ee, beklememeniz için arayı kestim. Ee, şimdi makineyi reboot etmedi. Biz çünkü reboot etme demiştik. Artık biz kontrollü olarak işte kapatacağımız bir servis varsa üzerinde e, ya da kaydetmemiz gereken bir iş varsa onu yapıp e, makineyi reboot edebiliriz.
Böylece başarılı şekilde e, bir problemi halletmiş olduk. Bu tabi eğer ortamda Satellite varsa e, veya Ansible Tower varsa böyle envanterle falan uğraşmayacaktık. O zaman direkt yapabilecektik. Özellikle Satellite'dan çok kolay. Yani Playbook'un üstüne run playbook deyip e, direkt atıyorum yüz tane makinede bir problem varsa yüzünde birden otomatik çalıştırıyor. E, ama işte bizim ortamımızda Satellite da var, Ansible Tower da var ama hani biz şu anda ikisinin de olmadığı senaryoyu denedik. Hani hiçbiri yoksa nasıl yapacağız? E, bu şekilde üzerine Ansible kurulu bir makineden e, playbook'ları çalıştırıp problemleri halledebiliriz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.